Her aileden Türkiye'de mutlaka bir akraba, bir fert Almanya'dadır. Bu doğru bir ortalama, doğru bir ifadedir. Hepimizin öyle. İşte benim de Frankfurt'ta kuzenlerim, amcam var. Peki sizler şu anda Türkiye'de yaşayanlar Almanya'ya gidip orada yaşayıp çalışmak ister misiniz? Ya Almanlar çok sert. Biz Schengen vize bile alamıyoruz. Nasıl gideceğiz? Bildiklerinizi unutun. Yeni koalisyon yabancılara, kalifiye çalışanlara kapıyı ardına kadar açacak. Çünkü müthiş yüz binlerce, abartısız söylüyorum, nitelikli insana, çalışana ihtiyacı var Almanların. Hadi bakalım başlayalım. Bendeniz tarihi hazırlık diye başlık attım. Çıkış noktam belli. Söyledim. Almanlar çok serttir. Gidin bir konsoloslukta vize almaya, kapı duvar, mahkeme gibi suratlar, çok zorlanırsınız ama gevşeyecek gibi. Tekrar hatırlatayım koalisyonu. Sosyalistler, liberaller ve Yeşiller anlaştı. 177 sayfalık bir mutabakat hazırlanmış. Şimdi önce Almanya'da yaşayan Türklerin, oradakilerin hakları üzerinden süreci başlatayım. Göçmenler Alman vatandaşlığını alacak. Çifte vatandaşlığında ciddi anlamda önü açılacak. Şu anda durum ne? Eskiden çifte vatandaşlık alanlar vardı. Bir ülkenin vatandaşlığını tercih edeceksin. İkisi birden olmaz. Ya Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın ya Almanya. İşte bu ayrım gevşetiliyor ve yeniden çifte vatandaşlığın kapısı aralanıyor. Almanya'da doğan çocuklar, arkadaşlarım, ebeveynlerden biri 5 yıl o ülkede kaldıysa otomatikman vatandaşlığı kazanacak. Özellikle 60'lı 70'li yıllarda ilk kuşak ve onların çocuklarını çok yakından ilgilendiren karar tasarısı diyeyim ya da hazırlığı. Gelelim Türkiye için, Türkiye'ye bakan yönüne. Yabancılara Almanya'da eğitim alması ya da çıraklık okulu için vize kolaylığı sağlanacak. On binlerce, kimi iddiaya göre 400 bine yakın nitelikli insan gücüne ihtiyaç varmış Almanya'nın sanayisinde. Çok güçlüler biliyorsunuz. Kimyada, otomotivde, ilaçta, demir çelikte neredeyse bir numaralar. Ve çıraklık okuluna gidecekseniz vize almak kolaylaştırılıyor. Eğer o okulu bitirirseniz çalışma ve yaşama izni kolay verilecek. Keza Almanya'da eğitim almak isteyenler, onların da önü açılıyor. Geçici statüdeki mülteciler kalıcı oturum hakkı alabilecekler. 4 ila 6 yıl bir olaya karışmadan Almanya'nın kurallarına uyarak yaşandığında yurt dışındaki ülkelerindeki ailelerini de yanlarına alabilecekler. Şu anda orada sığınmacı ya da mülteci statüsünde başvuru aşamasında olanlar kurallara uyarsa, süreci başlatırsa 4 yıl içerisinde ailelerini de Almanya'ya götürebilecek. Önemli. Öyle ya da böyle. En çok ihracatı kime yapıyoruz biz? Avrupa'ya, Almanya'ya. Oradan gelen malzemeler, ara malzemeler işlenip gidiyor. Almanya her zaman dünya tarihine bakın, Türkiye ile sıkı ilişkiler içindedir. İşte 3 milyona yakın, 4 milyon neredeyse vatandaşımız da orada. Yeni bir süreç başlıyor.